Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Mehmet Özhaseki'yi karşımda görüyorum. Kahramanmaraş Milletvekilimiz, Tarım Orman Eski Bakanımız Vahit Kirişçi Bey'i görüyorum. Ömer Faruk Coşkun, Kahramanmaraş Valisini görüyorum. Ömer Oruç Bilal Depkici, Kahramanmaraş Milletvekili. Mevlüt Kurt, Kahramanmaraş Milletvekili. Tuğba Köksal, Kahramanmaraş Milletvekili. Mehmet Şahin, Kahramanmaraş Milletvekili. Refik Tuzcuoğlu, Bakan Yardımcısı. Vedat Gürgen, Bakan Yardımcısı. Hasan Süver, Bakan Yardımcısı. Hayrettin Güngör, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı. Ömer Bulut, TOKİ Başkanı. Fırat Görgel, AK Parti İl Başkanı. Vahit Demiröz, MHP İl Başkanı. Fulya Karaca Köse, Büyük Birlik Partisi İl Başkanı. Muhammed Aydoğar, Yeniden Refah Partisi İl Başkanı. Turan Özcan, Hüdapar İl Başkanı. Dursun Özbek, Galatasaray Spor Kulübü Başkanı. Fesih Avcı, Voke Otel Yönetim Kurulu Başkanı. Zeki Kıvanç, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu üyesi. Evet Mehmet Bey, mikrofon sizde. Buyurun.
Çok değerli Cumhurbaşkanım, bugün burada sizlerin de işaret ettiği gibi merkezde inşaatları başlatıyoruz. Bir taraftan Kahramanmaraş'ın meydanını ve ilk etapta şehir merkezindeki konutların inşasını başlatıyoruz. Bundan dolayı son derece mutluluk duyuyoruz. Bir taraftan da yerinde dönüşüm için ilk temelleri atıyoruz. Bütün Türkiye'de olduğu gibi Kahramanmaraş'taki hemşerilerimiz de bu yerinde dönüşüm projesine itibar ettiler ve inşallah bundan sonra onlar bu işe başladıklarında sonuna kadar bizler onu takip edeceğiz. Asla yarım bırakmayacağız ve herhangi bir sıkıntı çıktığında da bizler bakanlık olarak, TOKİ olarak evlerini tamamlayacağız. Bundan dolayı mutluyuz. Ama bir taraftan da değerli Galatasaray Başkanımız, Türkiye Odalar Birliği ve Fesih Avcı Bey de buradalar. Onların da 913 konut taahhütlerini bugün burada Kahramanmaraş'ta gerçekleştiriyoruz. Dursun Özbek Başkanımız derler ki, bizler tamam sahada yarışıyoruz.
Spor alanlarında mücadele ediyoruz. Ama hayırda da yarışalım istedik ve Galatasaray olarak 250 konutun inşaatına başlıyoruz. İnşallah diğer kulüpler de bizi geçerler. 300 konut yaparlar, 400 konut yaparlar ve 500 konut yaparak bizi de bu konuda geçmiş olurlar. Bundan memnuniyet duyarım derler. Biz de buradan onlara duyuruda bulunuyoruz. Eğer yapmak isterlerse yerlerimiz hazır. Kulüplerimiz de buraya ayrıca bekliyoruz efendim. Eğer işaret buyurursanız şimdi butonlara basarak önce değerli müftümüz buradalar. Onun duasını alarak işlere başlamak istiyoruz efendim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya müfettihal ebbab, iftah lena hayral bab. Ey bütün kapıları açan Rabbimiz, bizler için hayır kapılarını aç. Ya Rabbi, depremden sonra temel atma için toplandığımız bu meclisimizi sen hayırlı eyle. Temelini atacağımız bu konutların bir an önce salimen, kazasız belasız tamamlamalarını nasip eyle. Oturan kardeşlerimize huzur ve saadet içerisinde oturmalarını nasip eyle. Depremden sonra yaralarımızın sarılması için gayret eden başta devlet büyüklerimize ve emeği geçen her bir kardeşimize yardım eyle. Sen onlardan razı ol ya Rabbi. Vatan için, mukaddesat için can veren aziz şehitlerimize rahmet eyle. Hasreten deprem şehitlerimize rahmet eyle. Bizleri de rızana uyan kullarından eyle. Amin. Bi hurmetil enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, şimdi buton önünüzde. Bütün kardeşlerim butonlara birlikte bassınlar. Tuğba ne seyrediyorsun? Haydi butona bas. Hep beraber. Hep beraber. Ya Allah! Bismillah. Zoomlayalım ve çevreyi de bir görelim. Evet, mikserleri görelim. Henüz daha betonlar gelmedi. Mikserlerden onları izliyoruz.
Evet, geldi. Geldi. Hayır olsun inşallah.
Hayırlı olsun efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun sizlerden.
Sağ olun. Evet, ben de Mehmet kardeşimin temennisine katılıyorum. Galatasaray Spor Kulübü'nü bu 250'lik ilk adımla tebrik ediyorum. Tabii Kayseri'yi bir kenara koymak doğru olmaz. Hele hele Kayseri bakalım kaç konutla bu işe katılacak. Bunu da göreceğiz. Ama diğerlerini de Fenerbahçe, Trabzon, Beşiktaş, onları da bekleyeceğiz. Bakalım onlar kaç konutla inşallah bu yarışın içerisinde yer alacak. Hayırda yarış bu. Başka bir şey değil. Bu kadar tribünlerden paralar geliyor. Öyleyse bunların bir kısmını ne yapalım? Buralara aktaralım. Kazalardan, belalardan kurtulmak için bu birebir ilaç.
Sayın Cumhurbaşkanım,
Evet.
Kayseri efendim sizi hiç yalnız bırakmadı.
İnşallah.
Şimdi siz Kayseri'den, Kayserispor'dan özellikle buraya yardım etmesini istiyorsunuz. Emriniz olur. İnşallah en az Galatasaray kadar biz de Kayseri'de buraya Kayserispor olarak yardım ederiz efendim.
Yani aynı renkleri taşıdığınız için mi söylüyorsun bunu?
Sizin bu sözünüzü yere düşürmeyiz.
Hayır olur inşallah.
Efendim Sayın Cumhurbaşkanım. İnşallah efendim. Sizin sözünüzü yere düşürmeyiz inşallah.
İnşallah. İnşallah. Ankara'dan Kahramanmaraş'a selam, sevgi, saygı. Adı üzerinde kahraman. Maraş'a bu yakışır. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.